Işığı aç,
Kan.
Ben ben bak yeklerdi böyle saymak verdim.
ışığı, ışığı.
Aman dedim bizim olsun bunu keydirsem dedim. Ondan sonra oğlan kız demedim. Sonra anam bunu dedi ki dört aylık.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Ya be indi ya dedi.
Ee,
P S iki bin yirmi
Ne dedim?
evet.
bir kardeşimle oynuyoruz.
Un. Toy. Toyan.
Forlan oyunu başlattı Verratti.
Hani vardı? Ayakta sen yapmışsın nesin ya?
E ben sana mesaj bıraktım.
Sterling, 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 Forlan.
Benim
Ederson.
Ederson.
Ederson bir bak ayağını. Tutukunu tutuk. Alonso çıktı. Cuadrado.
Evet.
Chiesa.
Chiesa. İzole çalım yaparsın sen.
Anam sayı top time yapıyor. Time yapamıyor be.
Hadi hadi hadi. Arkadaşlar ben bayağıdır oynuyordum ben.
Hep oynuyoruz.
Ama çekemiyordum.
He, hiç çekemiyor.
Çünkü kanalım mı var sanki? Hı.
Bir kere çekmiştim ben.
Ama o kanal kapandı herhalde. Hı hı. Arkadaşlar alabilir miyiz? Saldı. Yes, Forlan müthiş attı. Forlan, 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 hadi Forlan, Forlan, vur Forlan, vur Forlan, vur Forlan. Ne yaptım Forlan?
Konay.
Korner değil.
Ahmet
Vallahi bu çocuktan bilmem ne falan muhabbet.
Ne yaptım Forlan? Çok büyük bir hata.
Birini vurmak istiyor, vurmuyor. Da erkek yok artık anam bakacak dedi.
Umtiti.
Ondan sonra e, bir daha bilmem ne dedi böyle tek tane olsun, iki tane oğlan olsun dedi.
Kante. Önena Havut.
Sen dedim ben ne demek istiyorum oğlan bayağı bir sinirlenmişim ben mi böyle?
Fernandes. Ivado. Tekrar devsa oynuyor.
İstemiyorum sen ne karışıyorsun diyorum ben. O kadar kızmışım zaten çocuk kızmışım.
Pas geçemiyor.
Sinirim onlara aldım.
Hiç hiç şey şansım yok.
Meğersem böyle gidip sonra aldım demişim ben.
Alfonso.
Gördün yenge, gördün yenge diyor.
Bana vurdum olsun kaybetme izin vermiyorsun.
Evet, bak video çekiyor, söyleyeceğim şimdi.
Hmm.
Herkesin ne anladığını duyuyor. Chiesa.
Abi bunu
Forlan, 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 kaleci kafasıyla.
Kız olması istemedim. Bak yengem her
Kaleci kafasıyla.
Ederson ne kadar küstüsün, küstüsün be.
inşallah oğlandır diyor. Ben adım
Benim kalecim David De Gea.
Benimki Ederson. Hatta bunu doksan yapsam basarsam.
Forlan'a müthiş pas.
Hep bu yana veriyor.
Forlan. Bedava Ronaldo da yedekte arkadaşlar. İki tane var. Bildiğiniz gibi.
Benim yok, ben değilim. Sen yanlış ya. Galatasaray yazmamış.
Haber.
Ya nasıl patlıyor?
Verratti.
Forlan. Rivaldo, Messi, Sterling, Sterling, Sterling. Alfonso hemen dur hemşerim diyor. Kante müthiş aldı. Messi, Havertz, Kante. Var ama offside. Bu herkes bu yüzden aldı.
Yapar bilen böyle.
Bilo. Koulibaly.
Yok.
Kim? Şimdi canım
Koli.
Nasıl yapıyor?
Üç karton ilbay satmışım ben.
Ben bir şey atmadın mı?
Neyden bahsediyorum?
Aa.
Çenemle valla.
Lan atmadın.
Vallahi Esma diyor ki ben ben seni gördüm.
İşte David De Gea ilk yarı bitiyor.
One ve Neymar giyindi.
Sen var ya. Sen de bir şey istediğin zaman bana nasıl elde ediyorsun diyor. Sen de çok sevgi sağlam bir karakterin var benim diyor.
Sen, sen bana şey diyorsun, ben sabah erken gelmekle, akşam geç gitmekle.
Şey olmuyor. Bilirim canım. Sen de gayet.
İş bir saatte, bir saatte. Hay vasıta ya.
Öyle mi?
Mika mı giyindi?
Yo, Ronaldo.
İş, iş şey, bir saatte e, dükkanı satarsın.
Mikel bayağı çok iyi oynuyor galiba valla.
Ya diyor bir de ticaret zekan var diyor.
Neymar.
Ucunu öğretmişim.
Kaç şeydir diyor, duruyor bunlar diyor aşağıda diyor. Dedim boş para durup duruyor işte dedim ya, aklınızı çalıştırın dedim ben de.
İkon değişikliği yaptı. Doğru Hasan doğru.
Çoktan var ya, sabah Yunus abi koyuyor oraya.
Hayır, üç tane oldu mu oluyor?
Müthiş bir kamyon
Bayağıdır duruyor.
Putain.
Daha Yüksel abi
aldı öyle duruyor.
Ya Fransızca bir tane şey dedim arkadaşlar.
getirecek de onu bekliyoruz. Ondan sonra beni uyuyor uyuyor sen dedim. Gel sen aldı beni ver dedim Hülya'ya.
Putain. Ne küfür.
Yenge on beş lira verdim Hülya.
Fransızca.
O zaman
Yüksel abi oradan arıyor beni.
Al al al.
Siz, siz deli misiniz?
Neymar'dan almalı.
Neden o neden on liraya satıyorsunuz?
Kalemizde geri derin nefes aldık.
Beni de Yunus abi dedikten sonra
Abi dedim ben o
Kalemizde gene nefes alıyoruz.
beni de.
Derin nefes alıyoruz.
Ya bu nasıl bir bu?
Esma'yı aramış bütün akşam O yeni getirmiş.
Messi time yaptı. Bir.
O yeni getirdiydi.
Bak bak bak. Time müthiş mi? Time yaptın.
E Yunus abi daha önce şeyden aldıydı, bir Arap'tan aldıydı.
Yo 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 yo. Şuna bak nasıl vurdu ya.
Bak time.
Gördün mü nereye gitti?
O bunlar. Duruyor ha.
Çok kötü bunun ya.
E, o da diyor,
Hı hı.
O nasıl bir güç ya?
benim getirdiğim on beş yaşında diyor.
De Gea.
Tabii zaten o zaten on liraya aldı.
Uzun ben
Ronaldo.
Kendi Yüksel abi Hülya on dört doksan dokuz aldı biliyor musun?
Kevin De Bruyne.
Ya ben uzun pas verdim, kaptı.
Herkesten almış Esma'yı aramış, Esma da arıyor.
Ben uzun
Ronaldo.
Anlamadım diyor, bir şeyler dediler mi diyor.
pas verdim, kaptı.
Ronaldo.
O ne olacak şimdi? İyi sadece ilk baş anladım diyor.
Varane.
Ondan sonra Razi'yi ara, Razi'yi demiş. <laughs> O da ciğersiz Esma demiş, kapatmış. Ciğersiz mi? <laughs> O herkes ciğersiz diyor zaten. Ne demek acaba? Değil mi? Herkes ciğersiz Esma. Mercimeksiz
Hocam.
Hiçbir şey yok.
demek mi acaba? Ben bilmiyorum da.
Öyle herhalde, bilmiyorum.
Şeysinde herhalde. O şeyin torunu şey
Koulibaly.
Chiesa.
Ne yapıyorsun ya?
bir onları yollamış orada.
Ne yapıyorsun ya?
Depolar var ondan deponun böyle ev yaptırdı o.
Putain. Dur, videoyu durdurayım.
O torunun biri oraya gireceğimiş Ramazan'ın kızı.
Allah.
Ben ya ne yaptın takay yaptın?
Ya bu evi zaten onun üstteydi.
Sana takay yapacaksın.
Önce Ramazan deponun üstünde oturuyor.
Ha, sarı mı yapacak?
Kız oraya, güzel kız oraya girecek işte.
Çok zor. Şaka yap.
Bir altı ay gari.
Sen sen boşuna almazsın Neymar ve Ayson'u.
Belki var ya bir ayın içinde
Gerçekten mi? Hı.
yeter.
Ne? Ronaldo!
Kızlar.
Ronaldo!
Adil
Ronaldo!
Ben bilmem ne oldu.
Laf etmedi.
Ben
Di Pirlo.
Abi sen ne yaptın?
Hmm.
Vardır,
Bunlar da belki
Starlingo.
Abi ben sen
Allah kendi kendine.
Starlingo!
Ben bilmiyorum, yanındaydım vallahi.
Tamam da o onları zaten
Oraya
Hakikaten onlar
sevmiyor ki.
verecek ve ne suç yok.
Şimdi sen orayla kendini kıyaslama. Bir insan sevdiği insanı bir şey gözü görmez.
sen kulağını abi
Sevmediği insan oldu mu bir kere de yapsa yaptı olur.
Hocam.
ayakta.
Offside.
Onlar sevmedi zaten. Oraya
Offside.
Kızlar seviyor canım.
gelince alıyor bir de
He.
Offside.
aynı kızlar da kızıyor.
Yazık yaşlanmışlar gari.
Adam offside'da.
Genç.
Messi offside'dan çıkıyor.
Yanında alıp yanında alıp bir şeylerini yapıyor.
Oradan olmuyor.
O, o
Zaten sen
Yaşlanmışlar yazık gari.
şunları bir, bir kişi koyuyor.
Tenis demesi. Bir tek desene Messi.
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo,
Diyor sana
Genç, genç anne.
Ronaldo, Izzo.
Bizi bizi.
Ve çık, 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 çık.
Abi bir kerecik aldım ya. İkincisini de götürüyor.
Ne, ne, ne.
Kayardı.
Ve kazanan biziz.
Sen Yakup abimden bahsediyor. Yakup abi bahsediyor.
Çık, çık, çık.
Neden kayardı?
Sanki bir ocak var.
Ronaldo. Çık, çık, çık.
Bunu beraber
Ve arkadaşlar bitirelim.
Bir onda kanaldım senden.
O ufalıyor.
Çok az suyunu bitti
Allah gidin
Olacak.
ama.
bilmedim de ciddi senin ya.
Bitirelim.
Bir tane
Merkoca gidelim biz ya.
Hayır, bitirelim.
artık. Çok az suyunu.
Ve bay bay.
Ha, Merkoca hakikaten o yokken gidelim bakalım. Bak şimdi şişirmesi balık.
Gidelim bakalım sonra alırken o.